Sarah Peyton, Benliğinizin Yoldaşlığı kitabı, Rehberli Meditasyon 6 1 Zaman Yolculuğu Süreci. Çalışmak istediğiniz anı hakkında içinde boğulmaktan ziyade düşünerek başlayın. Bu anı hakkında düşündüğünüzde tüm bu anı boyunca en yoğun an hangisiydi? Bu tarz bir uygulamanın başlangıç noktası bedensel duyumlardır. Anıları sağaltmaya çalışırken beden genelde ajite olur. Bedensel duyumlar bize beynin nöroplastik özelliğini ve değiştirilmeye hazır olduğunu gösterdikleri için önemlidir. Fakat bu duyumların içinde boğulmamak da en az o kadar önemlidir. Eğer bir kişi bir sele kapılırsa, kontrol edilemeyen hıçkırık ve ağlama nöbetleri, öfke patlamaları, korku ve kopuş gibi bu durum tetiklenme anından uzağa, güvenli bir yere geçişin hayal edilmesiyle yatıştırılabilir. Hayal edilen bu yerde beden sakinleşene kadar duygu ve ihtiyaç tahminleri yapılabilir. Eğer deneyiminiz bu şekilde olduysa, bu bölümün devamını atlamak ve bu çalışmayı bir terapist ya da danışman gibi size destek olacak biriyle yapmak en iyisi olur. Bir sonraki adım, anının en yoğun anını, bedende yaşanan sürecin ilk önemli eşiğini bulmak için yeterince uzun ziyaret etmek ve sonra tekrar anıdan çıkarak eş titreşimli öz tanık kimliğine bürünmektir. O yoğun anı ziyaret ederken söz konusu anının hangi duyumları getirdiğini fark edin. Bu duyumlar örüntüsünü zihninize not edin. Eğer benliğinizin farklı parçalarıyla çalışırken fiziki bir çaba kullanmak isterseniz, bir seçeneğiniz ellerinizden birini hala travma anısında gömülü olan parçanızı temsil etmek için kullanmak olabilir. Bu durumda öteki elinizde S eş titreşimli öz tanığınızı temsil edecektir. Başka bir seçenek, birini anıyı deneyimleyen parçanızı, diğerini de eş titreşimli öz tanığınızı sembolize etmek üzere iki adet sandalye kullanmak ve dikkat odağınızı değiştirdikçe bu iki sandalye arasında yer değiştirmektir. Başka bir olasılıkta süreci günlük tutarken gerçekleştirmek ve iki tarafı ayırt etmek üzere yazı yazmak için farklı renkte mürekkepler ya da farklı ellerinizi kullanmaktır.
Şimdi eş titreşimli öz tanığınızı uyandıracağız. Kendinize nezaketle, hoşnut ve sıcak bir kabulle yaklaşma becerisi olan parçanızı sahneye davet edin. Bu, tabii ki zordu diyebilecek ve sizin için ihtiyaç tahminleri yapabilecek tarafınızdır. Eğer geçmişteki benliğiniz için içinizde sıcaklık duymuyorsanız, aklınıza sizin için böyle bir sıcaklık duyabilecek birini getirin ve hayalinizde o da size eşlik etsin. Size eski travmatize olmuş benliğiniz için sıcaklık sağlamadan kesinlikle bir anı yolculuğuna çıkmamanızı öneririm. Eğer bu sıcaklığı oluşturmak isterseniz bu kitabın önceki bölümlerini okuyun. Öz sıcaklığa sahip olamıyor ve bunu oluşturana kadar da beklemek istemiyorsanız, bir başka seçenek de eş titreşimden anlayan bir terapistle seans yaparak çalışmaktır. Kendinize iyice nefesinize gömülmek için izin verin. Nefesinizin bedeninize girişini ve bedeninizden çıkışını fark edebiliyor musunuz? Bakın. Söz konusu anıyla çalışmak için hazırlık yaparken nefesiniz tamamen durmuş da olabilir. Çok silik de olsa nefesinize dair duyumsamanın en canlı olduğu yer neresi? Ciğerleriniz mi? Kaburgalarınız mı? Burnunuz, üst sinüsleriniz, ağzınız ya da boğazınız mı? Bu duyumsamanın en yoğun olduğu yer neresi olursa olsun dikkatinizi orada durmaya davet edin. Dikkatiniz başka yere kaydığında, çünkü dikkat bunu yapar, nazikçe ve sıcaklıkla onu tekrar nefesinize davet edin. Nefesinize önemli olan şeylere dair uyanıklığı ve hayatınızı idame ettirmenize yönelik adanmışlığı için teşekkür edin ve nefes duyumsamanıza geri gelmek için istekli olup olmadığına bakın. Şimdi çalışmak istediğiniz anıyı ya da afallatıcı tetiği aklınıza getirin. Kendinize bu anıyla ya da kafa karıştırıcı tetiklenme deneyimiyle ilgili bedensel duyumlamaları hissetmek için izin verin. Kendinize sormanız olası bir soru, bu bedensel duyum setini daha önce deneyimlemiş olup olmadığınız.
Eğer deneyimlediyseniz ilgili en erken anınız ne? Ya da eğer bir tanıdıklık hissi var ama net bir anı yoksa kendinize şunu sorun. Kaç yaşında hissediyorum? Eğer hangi anıyla çalıştığınızı biliyorsanız, bilincinizi travmatize olmuş tarafınızda canlı olan duyumlarla eş titreşimli öz tanığınızın bilinci arasında hareket ettirmenin nasıl bir şey olduğuna bakın. Bunu yaparken çapanız dikkatinize yönelttiğiniz ve bu zor anıyı deneyimlemiş daha küçük yaştaki benliğiniz için hissettiğiniz sıcaklık olsun. Eğer hangi anı ile çalıştığınızı bilmiyorsanız, kendinize bu tetiklenen parçanızın kaç yaşında hissettiğini sorun. Bu yaştaki hayatınız hakkında ne biliyorsunuz? O yaştaki halinize ait aklınıza getirebileceğiniz bir fotoğraf gördünüz mü hiç? Eğer ortaya çıkan belirli bir anınız yoksa bu sağaltma sürecini o yaştaki benliğinizin genel anısıyla gerçekleştirin. Dikkatinizi eş titreşimli öz tanığınızın bakış açısına kaydırarak küçük yaştaki benliğinizle ilişki kurun. Zamanda geriye doğru bu küçük yaştaki benliğinize bakarken bu tarafınız için sevecenlik ve sıcaklık hissediyor musunuz? Eğer hissetmiyorsanız, sabırsızlık hissediyor olabilecek olan benliğiniz için birkaç empatik tahminde bulunun. Bu küçük yaştaki halinize bakınca huzursuzlaşıyor ve öfkeleniyor musunuz? Güce, hatta belki de insanüstü bir güce mi özlem duyuyorsunuz? Bu küçük yaştaki parçanızın söz konusu deneyimden tamamen arınmış hissedebilmesini, duygusal yüklerinden tamamen özgürleşmesini çok mu isterdiniz? Rahatlamanız ve öz şefkate geçebilmeniz için diğer bedensel duyumlarınıza da ihtiyaç tahminleri yöneltebilir misiniz? Bakın. Şimdi tekrar eş titreşimli öz tanığınıza dönün. Bu küçük yaştaki parçanız için artık sevecenlik hissedebiliyor musunuz? Yanıt hayırsa lütfen bu rehberli meditasyonu burada durdurun. Ve bu kitaptaki daha önceki bölümlerde yer alan meditasyonlarla birkaç ay boyunca çalışıp buraya daha sonra geri dönün.
Eğer sevecenlik hissediyorsanız, zamanda ve mekanda büyük bir adım atıp küçük yaştaki benliğinizin bulunduğu odaya ya da bölgeye girin. Buradaki her şeyi dondurun. Böylece burası güvenli bir yer haline gelsin. Küçük yaştaki parçanız öz tanığınızı görebiliyor mu? Yanıt hayırsa küçük yaştaki parçanızın deneyimine dair empati tahminleri yapın. Bunlar o benliğinize girdiğinizde hissettikleriniz ya da dışarıdan o parçanıza bakarken hissettikleriniz hakkında olabilir. Bunu küçük yaştaki benliğiniz ileri yaştaki sizi görebilene kadar devam ettirin. Tahminleriniz şu şekilde olabilir. Donup kaldın mı ve güvenliğin mümkün olduğu bir dünyanın özlemini mi çekiyorsun? Bu durumdaki diğer insanlar için endişe ediyorsun ve herkesin iyi olmasını mı istiyorsun? Bunun çok zor olduğunun görülmesini mi istiyorsun? Küçük yaştaki benliğiniz orada biri olduğunu fark ettikçe bu parçanızın kim olduğunuzu bilip bilmediğini kontrol edebilirsiniz. Eğer destekleyici mevcudiyetiniz onda kafa karışıklığına yol açıyorsa o zaman ben senden daha büyüğüm. Seninle olabilmek için geri geldim. Çünkü bu durum herhangi birinin yalnız başına içinde kalması için çok zordu gibi cümleler kurarak kendinizi tanıtın. Küçük yaştaki benliğinize rahat hissedebileceğiniz kadar yaklaşın. Onun bedeninde hissettiğiniz ya da gördüklerinize dayanan metaforlar ve yansıtmalar kullanarak bu parçanızın gerçekliğini gördüğünüzü ifade edin. Bu küçük yaştaki bedeninizde ne olduğunu ya onun bedenine girerek ya da dışarıdan duruşundaki ve hareketlerindeki değişikliklerine bakarak takip edin ve gözlemlerinizi tahminlerinizle birlikte yansıtın. Tahminleriniz şunları içerebilir. Şoka girmiş ve felç olmuş bir durumda mısın? Acının ve kaybının görülmesine mi ihtiyacın var? Korktun ve korunmaya, güvenlik hissine mi ihtiyacın var? Hayatta kalmaya mı ihtiyacın var?
Sanki yüksek gerilimli bir kabloya dokunuyormuşsun gibi öfkeden titriyor musun? Bu kadar büyük bir öfke hissedip aynı zamanda dünyanın var olmaya devam etmesine nasıl izin vereceğin konusunda afallamış durumda mısın? Sevdiğin insanlar için endişeleniyor musun? Onların iyi olmasına mı ihtiyacın var? Bu an o kadar dehşetli ya da korkutucuydu ki aslında öldüğünü mü zannettin? Kendini hayatta bulmak şaşırtıcı mı? Küçük yaştaki benliğinizin bedeni rahatlarken ona nazikçe fiziksel temas sunun. Bu fiziksel temas hoş karşılanırsa küçük yaştaki benliğinizin fiziksel varlığına geçiş yapın ve bu şaşırtıcı destek ve sıcaklığı almayı deneyimleyin. Tekrar eş titreşimli öz tanık rolüne geçerek eğer bir kucaklanma hoş karşılanacaksa genç yaştaki bedeninizin kollarınızdaki sıcak ağırlığını hissedebilecek misiniz? Bir bakın. Genç yaştaki benliğiniz artık rahatladığında o parçanızın hayatta kaldığınızı ve zamanda o noktada donmuş olan enerji ve armağanlara ihtiyacı olduğunu bilmesini sağlayın. Genç yaştaki benliğinizi sizinle şimdiki zamana dönmeye davet edin. Bazen bu parçalarımız içimizde çözülür ve kalbimizde yerlerini bulur. Bazen güvenli bir ortam bulmaktan dolayı o kadar mutludurlar ki sadece yakınımızda oynayıp keşfetmek isterler. Hangisini seçtikleri fark etmez. Sadece keyfini çıkarın. Sizin için bu parçanızı, bu sevdiceğinizi güvende ve yanınızda bulmak nasıl bir şey? Fark edin. Neşe hissediyor musunuz? Eğer sıcaklık, sevgi ya da neşe hissediyorsanız gözlerinizi kapatın ve bu duygulara ait duyumlar zirve noktasına gelip azalmaya başlayıncaya kadar onları hissedin. Ve şimdi tekrar bu dünyaya giriş yapmaya hazır olana kadar nefesinize ve sıcak öz bağlantı pratiğinize geri dönün.